Kaza gece saat yirmi bir otuz sıralarında Birecik Nizip Karayolu üzeri Birecik Köprü üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre freni boşalan seyir halindeki altmış üç E E sekiz yüz on beş plakalı kamyon yaklaşık bir kilometrelik yolda yirmi yedi A C T sekiz yüz iki, yirmi yedi A N S dört yüz doksan, altmış üç L iki bin dört yüz kırk dokuz, kırk iki Y P sekiz yüz doksan sekiz ve yirmi yedi A K C sıfır kırk dört plakalı araçlara çarptıktan sonra önüne kattığı otuz dört B F G üç yüz elli altı plakalı araçla birlikte Birecik Köprüsü'nden on Temmuz Caddesi'ne düştü. Meydana gelen kazada Ahmet Casım, Müslüm Çakmak olmak üzere toplam üç kişi hayatını kaybederken yirmi iki kişi ise yaralandı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda ambulans, itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Birecik Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ölen üç kişinin cenazesi ise Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından hastane morguna götürüldü. Birecik Kaymakamı Mustafa Gürbüz ve Belediye Başkanı Mehmet Begit kazanın yaşandığı bölgeye gelerek yetkililerden bilgi aldı.